Selam dostlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Far Cry 2'nin ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son bir bayanı kurtarma görevimiz vardı arkadaşlar, biliyorsunuz, ve oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, gerçekten arkadaşlar Far Cry 2'yi sevdiniz, serisini sevdiniz. Bugün bakalım başımıza neler gelecek. Bu bölümde bakalım başımıza neler gelecek. En son neredeydik? En son bu save abi, tamam, bunu üstüne kaydedelim hemen. En son ben bu arada biraz oynadım arkadaşlar oyunu. Buraya kadar gelmiştim. Hanım abla buradaydı galiba. Evet, hanım abla buradaymış.
Who are you? Why are you here? You are sick. You have malaria.
Malaria. Tamam.
Go to Mike's. It's a bar. I will meet you there and help you get the medicine you need, okay? We must leave separately. We'll move faster that way.
Tamamdır abi. Şimdi hemen şuradan çıkalım. Telefon, hemen telefona bakalım.
Hey, muy bien. You did better than expected. Look, maybe I was hasty in my evaluation of you. Guys that do good work for me get paid. Come on back up to the fishing pier and I'll cash you out.
Tamam. Böyle shift'e basınca arkadaşlar koşuyordunuz. Adam yoruldu yalnız ya. Şimdi araca binelim abi. Şimdi aga ben nereye gitmem lazımmış? Bu arada ses yüksek mi geliyor? Şimdi neredeymiş bu? Buradaymış. Tamam. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. En son ben oynadım. Yani bazı yerlere geldim. Ve bazı yerlerde baya bir adam katlettim. Şöyle yapalım. Yeterince silahımız zaten mühimmatımız var. Şimdi. Evet, seriyi dediğim gibi arkadaşlar sevdiniz. Ben de elimden geldiği kadar Far Cry 2'ye devam ediyorum. Artı bir seride Assassin's Creed gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Artı Assassin's Creed 2 serimiz de gelecek. Ona da yakında başlayacağız. Şu aracı şöyle. Şimdi aga nereden gitmem lazım? Buradan gitmem lazım. Hemen şöyle yapalım.
Buradan gidecekmişiz. Şimdi geldik aga. Burada ne yapacağız? Şimdi buraya kadar geldik. Şöyle silahımızı seçelim. Şimdi burada ne var? Burada bir şey yok. Bu neymiş? Tamam. Aa, şarjör topladım. Tamam, güzel. Böyle şarjör topladım aga. Tamam. Burada bir şey yok. Ha, en son buraya gelmiştik. Ben hatırladım burayı. Tamam. Selamünaleyküm.
Hey, you made it. All right. Okay, here's how it works around here. The only currency worth shit is rough diamonds. Don't accept paper money from anybody. I wouldn't wipe my ass with it. You do work for the UFLL, you get paid in stones. Now, one of my guys, not the sharpest blade in the set, picked up a case of diamonds and dropped them off here yesterday. He stuck them somewhere in camp and promptly got shot in the head back in town. Maybe you killed him. Anyway, if you want those rocks, go outside and find them. The case has a tracker you can home in on with your compass. If I were you, I'd go buy some medicine first. That malaria's nothing to screw around with. You'll probably have some luck over at Mike's bar. All those expat cabrones drink there. Get yourself healthy and come by the front's office in town. I'll introduce you to Gakumba. Get you hooked up. Hey, he's coming out. Hasta luego.
Ne haber dayı? <laughs> Oo, yeni bir taramalı gelmiş. Tamam. Bu ne? Ha, bu oyunu kaydetme şeyi. Tamam, kaydettik bunu. Tamam mıdır? Dayı çekeceğim mi? Burada ne var? Ha, burada da kayıt şeyi var. Hadi görüşürüz. GPS. Tamam. 5. Şimdi bir bakalım. Burada bir şey yok. E abi.
Burada ne yapacağız şimdi? 5. Ha, 5 şey diyor. Case ne acaba? Ve flashing. Ha. Bir dakika bakacağım. Bu değil. Allah Allah. Case ne oluyor abi? Def, bir dakika. Ne diyor? Buradan gitsek. Tamam. Şarjör aldık da ben burayı anlamadım pek. Balık mı şey yapacağız yoksa? Abi burada ne yapacağız? Harbiden çözemedim ha.
Abi harbiden bir halt anlamadım ben bu işten. Diamond Tracker. Diamond Tracker ne oluyor abi? Your map. The flashing light show a diamond tracker. Heh. Nerede oğlum bu? Vallahi hiçbir şey anlamadım ben bu işten. Abi nerede bu? Allah Allah. Balık mı arayacağız? Diamond Tracker. Diamond Tracker ne oluyor acaba? Ha, burada şey çekmiyor. Dur bakayım, böyle çekecek mi? Dur bakayım, haritaya göre gidelim bakalım. Şöyle gitsek. Abi bana şey gösteriyorsun. Ben bunu nerede bulayım? Bu mu? Tamam da bunu aldık. Allah Allah. Ne arayacağız acaba ya? Vallahi çok ilginç. Bir şey arayacağız ama. He, balık mı arayacağız? He, ulan söylesene, balık arayacakmışız. Dur bakayım. Balık neredesin?
Dur bakayım. Şöyle yapsak. Dur bakayım. Yok. Burada yok. Burada yok. Dur bakayım. Bir daha oyunu bir kaydedelim arkadaşlar. Şöyle bir daha kaydedelim. Balık. Herhalde balık şey yapacağız. Ben bunu kaydettim. Niye açmadı bu? Allah Allah. Dur bakayım. Böyle yapsak. Balık neredesin? Ay balık arıyoruz. Balığı bulamadım. Balığı bulamadım. Dur bakayım. Load game desek. Dur bakayım. Şunu bir silelim abi. Tamam, bunu da silelim. Bir dakika, ne istiyor? Locate the diamonds using the flashing lights on my GPS diyor. Allah Allah. Sanki bir yerden balık çıkmıştı. Ben görmüştüm balığı da. Tamam, dur bakayım. Şöyle bakalım. Aa, böyle de burada da yok. Arkadaşlar bulamadım. Vallahi bulamadım. Oha. Vallahi arkadaşlar ne yapacağız burada anlamadım vallahi. Dur bakayım, bir daha bir adama gideyim.
Yo ha. Ya orada bir balığı gördüm ama ben. Nerede o balık ya? Çok ilginç arkadaşlar. Gelen balığı gördüm. Bu balığı sonra nerede gördüm acaba? Tamam ya, anladık. Burada yok. İyice bir kontrol edelim. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Bulamadım valla. Flashing light diyor ama ben bunu bir sonraki videomuzda arkadaşlar buraya kadar baştan oynayacağım. Şimdilik yani buraya kadar baştan oynayıp böyle geleceğim. Videomuzu burada bitirelim. Valla anlamadım. Yani burada ne yapacağım, ne edeceğim hiç anlamadım. Sinyal burada gösteriyor ama ya böyle bak diyor. Sağa sola böyle bak diyor. Böyle bakacağız ama böyle yok gibi gözüküyor. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Vallahi ne yapacağımızı pek anlayamadım. Yine buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar yorum, like ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.